Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Papara hesabı nasıl açılır ve nasıl para yüklenir onu göstereceğim. İnternet alışverişlerinde bankamın sanal kartını kullanıyorum. Fakat benim bankam ne yazık ki bazı yabancı kaynaklı sitelerden, yani bu PlayStation, Netflix, Amazon, Xbox gibi sitelerden yaptığım alışverişlerden yüzde üç buçuk komisyon alıyor. Şimdi onu engellemek için, artık daha fazla komisyon vermemek için Papara'dan hesap oluşturuyoruz. Buradan Google'a Papara yazıyoruz. Ücretsiz Papara hesabı aç diye burada bir link var. Buna tıklıyoruz. Ben daha önceden hesabı açmıştım. Fakat yine göstermek açısından Papara hesabı aç bastığınız zaman buradan hesabınızı açıyorsunuz arkadaşlar. Cep telefonu numaranızı yazıyorsunuz. Size şifre geliyor. Bu şekilde hesaba giriyorsunuz. Veya Google veya Facebook'ta da hesap girişi yapabiliyorsunuz. Cep telefonu numaram burada kayıtlı olduğu için buradan devam et diyorum. Şifremi yazıyorum. Giriş yapa tıklıyorum. Giriş yapmam için bir S M S kodu gelecek. Kodu giriyoruz. Papara hesabına giriyoruz arkadaşlar. Burada güvenliğimiz için bilmemiz gerekenleri gösteriyor. Bunları geçiyorum. Siz bunları okuyun. Ana sayfasına geldik. Burada gördüğünüz gibi YouTube, Netflix, Spotify ve bazı firmalarda satın aldığınız ürünlerde indirim yaptığını söylüyor. Anında nakit verdiğini söylüyor. Mesela bunları daha sonra deneyeceğim arkadaşlar. Şimdi öncelikle ne yapacağız burada? Hesabımızda hiçbir şey yok. Buradan Papara Kart'a basıyoruz. Buradan kart çeşitleri var arkadaşlar. Kart çeşitlerini seçeceğiz. Öncelikle eğer sadece internetten alışveriş yapacaksanız fiziki karta ihtiyacınız yok. O yüzden ben bu kart çeşitlerini geçiyorum. Burada sanal kart yazıyor, görüyorsunuz. Sanal kart başvurusu yapacağım. Burada hemen sanal kart oluştur var. Tüm dünyada geçerli, ücretsiz, anında nakit kazanılıyor ve anında ulaştırılıyor. Bastığım zaman sanal kartı oluşturabilmem için hesabı onaylamamız gerekiyor. Basıyoruz. Buradan bilgilerimizi dolduracağız ve ekranın altındaki onaylaya basıyoruz. Hesabın başarıyla onaylandı diye bir yazı geliyor ekrana. Buradan sanal kart oluştura tıklıyoruz. Burada her ay ilk sanal kart ücretsiz, aynı ay içinde birden fazla sanal kart oluşturulduğunda da bir lira alacağı yazıyor. Sanal kartımıza isim verebiliyoruz arkadaşlar burada. Bir de harcama limiti koyabiliyoruz istersek. Kartımızın adına oyun kartı diyelim.
Harcama limitimize de üç yüz lira diye yazalım. Periyot aylık olsun. Sanal kartı oluştura tıklıyoruz. Sanal kartımız oluştu arkadaşlar. Sol köşedeki Papara sanal karta tıkladığımız zaman sanal kartımız geliyor ekrana. Sanal kart aynı normal kredi kartı gibi on altı haneden oluşuyor. Son kullanma tarihi ve arkadaki üç haneli güvenlik kodu da var. Biz bu sanal karta banka hesabımızdan para aktaracağız arkadaşlar ve bunu kullanmaya başlayacağız. Üst tarafta yazan para yatıra tıklıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken husus, parayı gönderirken açıklama kısmına Papara numaramızı yazmamız ve ayrıca Papara hesabına sadece kendi adımıza olan banka hesabından para yatırabiliyoruz. Buradaki banka seç bölümüne tıklıyoruz ve hangi bankadan Papara hesabımıza para yatıracaksak o bankayı seçiyoruz. Parayı yatıracağımız I B A N numarası da buradaki I B A N numarası, banka hesabımızdan bu I B A N numarasına havale yapıyoruz. Pazar günü olmasına rağmen bu şekilde paramız Papara hesabına geliyor. Eğer bu video ile ilgili sorularınız varsa yorumlar kısmına sorularınızı yazabilirsiniz. Destek olan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Destekleriniz için kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Tekrar başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.